yüzden diyorum ya, kesinlikle.
Kabullenme meselesi çok önemli.
Aynen.
Yani çocuk da onu görüyorsa o, o, o yani o, o, o da kabullenecek.
Evet. O da kabullenecek. Çünkü bir çocuk mesela düşünsene, diyor ki benim ayıcığım vardı, arabam vardı, işte benim oyuncağım vardı, kalemim daha güzeldi diyor mesela.
Evet.
E haliyle onu görmeyen çocuk annesi eşyasına ağlarken, ailesine ağlarken çocuk da aynısını ağlıyor.
Evet.
E şimdi bu çocuk anneyi öyle görmüş, babayı öyle görmüş, ne yapabilir bu çocuk? O yüzden artık kabullenip bir kalemse o kalemle hayata yürümemiz lazım. Bir eşyaysa o eşyaya alışıp o eşyayla artık hayata yürümemiz gerekiyor. Ve artık bu yaşadık ve bu yaşamayla da insanları yaşatmamız gerekiyor.
Evet.
Yani artık bu altı yıl bunu bize öğretti. Ve bunu bence başarırsak biz çok insana da dokunmuş olacağız.
Ve altı yıl, altı yıl da az bir süre değil yani.
Evet.
Artık alışmış yani dediğiniz gibi bir seviyeye gelmiş olmamız gerekiyor.
Ya tabii ki. Evet, aynen. Çünkü e, ağıt ağıt derler ya, ağıt ağıtı yakar büyüklerimiz diyor. Çok doğru bir şey söylüyorlar.
Evet.
Biz yandıkça, biz ağladıkça o yangın, o ağlama ağlama getirir. Çok doğru bir söz.
Evet.
Bugünüm çok kötü geçecek dediğinizde kötü geçer.
Evet.
Bir